İkinci seçim aşamaları tercih işlemleri. Tercih yapmayan adaylar, Kara Harp Okulu'nda yapılacak ikinci seçim aşamalarına çağrılmayacaklardır. Hava Harp Okulu'nu ilk sıraya yazmak, Hava Harp Okulu'na çağrılmak için kuraldır. Diğer askeri okulları da tercihlerinize eklemek isterseniz eğer sonraki sıralara yazmanız gerekiyor. Yerleştirme işlemlerinde harp okulları ve astsubay meslek yüksekokulları kendi içinde ayrı ayrı değerlendirmeye alınacaktır. Çağrılar puan türlerindeki okul kontenjanlarına göre yapılacağından her puan türünden farklı miktarda aday çağrılabilecektir. Dikkat! Tercihinizi yaparken aday yerleştirme işlemleri sürecinde tercih önceliğinize ve aday değerlendirme puanı sıranıza göre yerleştirileceğinizi, ancak yerleştirme süreci bitiminde okul kontenjanlarında eksik kalması durumunda ek yerleştirme işlemleri sürecinde tercih önceliğine bakılmaksızın tercihlerinizin arasında bulunan ve aday değerlendirme puanı sıranızın geldiği herhangi bir okula yerleştirileceğinizi unutmayın.